Aklıma düşersin olur olmadık yerlerde, bazen dost sohbetlerinin en koyu kıvamında, bazen bir toplantının en mühim anında. Açıkmış, kapalıymış fark etmez perdeler pencerelerde, gündüzmüş geceymiş ya da. Dalarım uzaklara derin derin, sessiz sessiz gülümserim durduk yerde. Alır götürür beni sevdan, ellerin sıkar yüreğimi gerçek gibi bir rüyada, farkına varamaz kimseler. Bedenim bu yerde sadece, ruhum sende. Densiz bir gürültü böler bu rüyayı, kahrederim kaderimin zincirlerine. Kesseler razıyım bileklerimi, ama yine de kaçıp gelemem sevdiğim, yiğitlik var serde.